Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Adam maket yaptı ya. Gelsinler görsünler TOGG'u uçağı bu saatten sonra. Sözde adam maket yaptı diyorlardı. Bu Tayyip Erdoğan yirmi senede bunları yaptı da seksen senedir nerede bu millet? seksen senedir Demirel'i geldi, o geldi, bu geldi. Emekli adam yerine koyan bu adam. Memur adam yerine koyan bu adam. Erbakan'dan ikisi. Neredeydi seksen senedir? Memura bırak kız vermeyi, kiraya ev vermiyorlardı be. Esnafa diyorlardı ki Allah rızası için şu memura bir kefil ol diyordu. Adam kiraya oturamıyordu. Nerede bu memle millet? Nerede bu millet? Nerede?
Emekli maaşını alırken kuyrukta ölüyordu.
Emekli maaşını şimdi takır takır alıyor. Asgari ücrete zam yaptı. Emekli adam yerine koydu. Memur adam yerine koydu. Tayyip Erdoğan yanlış yapıyor. Adam yerine koymayacak bu milleti. Baksana Ankara'dan yüzde elli bir oy çıkıyor Kemal Kılıçdaroğlu'na. Nasıl çıkar la? Nasıl çıkar ya? Allah Allah rızası için konuşun ya. Yazıklar olsun bu millete. Tayyip, Tayyip kazanmayaydı. Tayyip kazanmayaydı. Kürdistan'ı kurduralardı. altı ay sonra Kürdistan'ı biz alamayız hemşerim. Alamayız. Bak Rusya, koskoca Rusya Ukrayna'yı alamadı bir senedir. altı ay sonra Avrupa Kürdistan'a silahı yağacaktı. Sen katliam yapıyorsun diye Kürdistan'a sokmayacaktı be. Siz neyin havasını yaşıyorsunuz ya? Kürdistan kurdurulmaz abicim. Hayırlı uğurlu olsun.
Ankara Beştepe'de Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeyiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim zaferi sonrası vatandaşlar buraya akın etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan da birazdan vatandaşlara hitap edecek. İstanbul'dan geldi. Kürsüye çıkmak üzere vatandaşların yoğun bilgisi var. Biz de vatandaşlarla röportaj yaptık. Duygularını aldık. Hep birlikte izleyebiliriz.
Ne söyleyeyim, bugün sevincimi anlatamam. Dağlara taşlara yaslamaz gelir. Hep geleceği düşündük, şu çocuklarımızı düşündük, evlatlarımızı düşündük. İyi ki Erdoğan. Hiç pişman değiliz. Ölene kadar, sonuna kadar arkasındayız. Rabbim onu başımızdan eksik etmesin. O Kemal de gitsin gelmesin.
Siz neler söylemek istersiniz?
Gözümüzün önünde.
Vallahi ben e, milliyetçiyim. Elhamdülillah bugünümüzü aratmasın Rabbim. Ben oğlumun adını bile Alparslan koymuşken geçmişimizi unutmamamız gerekiyor. Yani gelecek nesillere güzel bir nesil yetiştirmemiz gerekiyor. İleriki zamanlarda inşallah da e, Tayyip gibi yine başa iyi insanlar da gelir. Hayırlı olsun diyelim.
Tebrikler. Siz neler söylemek istersiniz?
Her şey evlatlarımız için, biz de evlatlarımız için gerekeni yaptık. Bugünümüz hamdolsun. <laughs>
Teşekkürler. Evet hocam, ne söylemek istersiniz?
Türkiye Cumhuriyeti bir daha zafer kazanmıştır. Bütün tüm İslam dünyası kazanmıştır. Türkiye Cumhuriyeti İslam sancağını dünyaya bir daha Yeniden bir Fatih doğmuştur. Yeniden bir Alparslan doğmuştur. Yeniden bir Menderes doğmuştur. Yeniden bir Özal doğmuştur. Demokrasi kazanmıştır. Bütün dünyadaki mazlum Müslüman milletler kazanmıştır. Her zaman her yerde Türk'ün bayrağı göklerde olacak. Her zaman İslam'ın bayrağı göklerde olacak. Vatan, millet, canımız feda olsun. Tapınakçılar, Amerikalılar, İsrailler, Avrupalılar, bizim Osmanlı'nın çocuklarını köle edenler duysunlar. Türkler ne yapıyormuş? Dünyaya onlara da adaleti, huzuru, her şeyi onlara göstereceğiz. Türk'ün gücünde göstereceğiz, adaletinde göstereceğiz. Var olsun vatan! Hadi Allah'a emanet olun.
Evet. Size soralım. Evet.
Tüm dünyayı yenen tek lider. İşte burada. Rakip yok. Yenilen pehlivanlar güreşe doymuyor görüyorsunuz. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Siz neler söylemek istersiniz?
Çok mutluyuz gerçekten. Yani beklediğimiz bir şeydi zaten, yirmi senedir aynı şeye alışkınız. Diğer arkadaşlara gerçekten üzülüyorum. Diğer partiye e, oy veren arkadaşlara. Biz değil, vatan kazandı.
Onları da davet ediyor musunuz o yerine?
Evet, tabii ki de ediyoruz. Onlar da gelmeli yani. Sonuç olarak ülke kazandı. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Evet. Siz neler söylemek istersiniz?
Evet, ülkemize, vatanımıza, milletimize, herkese hayırlı uğurlu olsun. Yani e, tüm oy verenlerden Allah razı olsun herkesten. Fakat şunu söylemeliyim ki oy vermeyen vatandaşlarımız bir kez daha düşünmeli, ülkemizi düşünmeli, bayrağımızı düşünmeli, bu kadar mazlum insanlar düşünmeli. Yani oy vermeyenler vermeyebilir, demokratik bir haktır. Onların şahsi düşünceleridir. Fakat bir düşünmeleri lazım. Yani neden oy vermiyoruz? Neden on yedi kez kaybetmiş bir adamı destekliyoruz diye düşünmeleri lazım ya. Bir düşünsünler, iki ellerinin arasına kafalarını koysunlar. Bir düşünsünler, neden oy vermiyoruz biz? Yani bu adama neden oy vermiyoruz? Bu adam bir dünya lideri, bu adam ülkemizin lideri. Ülkemizde olmayan her şeyi yapmış bir insana neden oy vermezler? Ben bunu sorguluyorum, onlara sorguluyorum ya. Yani vermeyebilirler. Hiç problem değil. Onların, onların şahsi düşünceleri. Demokratik bir ülkede yaşıyoruz. Ama bir düşünsünler. Neden oy vermiyorlar? Neden? Bir düşünsünler. Sağduyulu vatandaşların hepsine sesleniyorum buradan. Tüm Cumhuriyet Halk Partililere, İyi Partililere, hepsine, diğer partilerin hepsine sesleniyorum. Bir düşünün, neden oy vermiyorsunuz? Bir düşünün.
Sadece diyeceklerim bu kadar.
Teşekkürler. Size soralım. Neler söylemek istersiniz?
Çok mutluyuz, gururluyuz. Galibiyetimizi kutluyoruz. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, şöyle dönelim. Siz neler söylemek istersiniz? Konuş bakalım.
Abi ülke çok iyi. Teröristlere bırakmadık çok şükür. Tayyip Baba kazandı. Allah yolunu bahtını açık eylesin. Teröristlere oy yok Ankara'dan. Yaşasın Tayyip Baba, yaşasın ülkücü gençlik.
Teşekkürler.
Başka bir şey demiyorum.
Evet, siz neler söylemek istersiniz?
Vallahi biz neler söyleyelim. Yani anlatılmaz yani, görüyoruz, yaşanıyor yani. E, terörizme, efendime söyleyeyim L G B T'ye, efendime söyleyeyim bölücüle, yirmi beş eyaletleri falan filan artık ülkemizi kurtardı. Bu bir zaferdir yani. Bu bir e, ne bileyim bir Çanakkale destanı gibi bir şey. Belki ondan da farklı bir şey. Yüzyılın seçimi değil bu. Yüzyılın zaferi, savaşı. Kazandık çok şükür. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Evet.
Olarak Tayyip Baba. Tayyip Baba, Tayyip Baba.
Evet. Soralım. Siz neler söylemek istersiniz?
Çok mutluyuz. Coşkumu, sevincimi tarifi yok. Çok şükür Rabbimin bu günlerine. Söyleyecek başka bir şey bulamıyorum.
Tebrik ederiz.
Kalbim duracak gibi heyecanlıyım. İki aydır, üç aydır kendimizden geçtik. Teşekkür ederim.
Tebrikler.
Çok şükür.
Evet, size soralım. Neler söylemek istersiniz?
Olsun. Hayırlı olsun tekrardan. Vatana millete hayırlı olsun.
Evet. Sana soralım.
Evet, ben de hayırlı olsun dilerim. Her şey için e, daha devam edecek seçimler olacak. Bundan sonrası için de her şeyin hayırlı olmasını dilerim.
Size soralım. Evet hocam, ne söylemek istersiniz?
Hamdolsun diyelim, Allah'a çok şükür. Çok büyük bir zafer kazanıldı. Rabbim daim eylesin inşallah. Teşekkürler.
Biz diyelim o zaman ya. Vatana millete hayırlı olsun diyelim.
Söyle bakalım, ne söylemek
Vatana millete hayırlı olsun demek istiyorum. Burada tebrik ediyorum.
Merhaba hocam.
Merhabalar. Hayaller Selo'ya özgürlük, gerçekler Büyük Türkiye.
Eyvallah. Size soralım. Sen ne söylemek istersin?
Valla ben çok heyecanlıyım ve kazanacağını biliyordum. Yani harika bir şey oldu onun için.
Siz ne?
Ben de bay bay Kemal diyorum. Yaşasın. Evet. Ee, sandık görevlisiydim. Çok gururluyum. Ee, oğluma güzel şeyler bekliyor diye. Çok heyecanlıyım, konuşamıyorum, kusuruma bakmayın.
Estağfurullah.
İyi akşamlar.
Tebrik ederiz.
Vallahi heyecanlıyız. Çok güzel. Yani e, gururluyuz, öyle söyleyeyim. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ı kutluyoruz, tebrik ediyoruz.
Evet. Merhaba. Tebrik ederiz. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi çok mutluyuz reisin e, şey kazandığı için. Başarılarının devamını diliyorum.
Evet. Gençler tebrikler.
İyi günler, sağ olun. İşte milletin iradesini görüyoruz. Çok şükür devletimiz, milletimiz yine Cumhurbaşkanımızı seçti. Bu şekilde karar verdi. Milletin iradesine saygı duymak lazım. Ee, her şey çok güzel oldu.
Teşekkürler.
Allah'a emanet. Hayırlı akşamlar.
Evet. Merhaba. Siz neler söylemek istersiniz? Medya Ankara.
Pınar! <laughs> Gururluyuz, gururluyuz.
Teşekkürler. Evet. Neler söylemek istersiniz?
Çok güzeldi her şey. Her şey çok güzel.
Evet.
Abi şu arkadaş da yapalım. Gelin işte.
Merhaba. Neler söylemek istersiniz?
Her zamanki gibi.
Her zamanki gibi aynen öyle.
Evet. Çocukla birlikte gelmişsiniz. Neler söylemek istersiniz?
Çok mutluluk bir şey. Çok güzel.
Evet, tebrik ediyoruz. Neler söylemek istersiniz?
Çok şükür, çok şükür kazandık elhamdülillah.
Evet, siz neler söylemek istersiniz?
Reis kazandı. Bay bay Kemal.
Zafer bizim.
Evet.
Ben de konuşmak istiyorum.
Merhaba hocam. Sen ne söylemek istersin?
Bu sene kazandık, aldık. Yine yendik. Üst üste bir sürü kez yendik.
Kaçıncı galibiyet bu?
Bay bay Kemal.
Evet, teşekkür ediyoruz. Siz neler söylemek istersiniz?
Mutluyuz. <laughs> Sevinçliyiz yani.
Evet.
Güzel.
Evet, size soralım.
Çok mutluyuz. Büyük zafer bizim oldu. Bay bay Kemal.
Evet.
İlk oy reise mutluyum.
Üzülmesinler. Sadece Tayyip Erdoğan sevenler kazanmadı. seksen beş milyon kazandı.
Aa, bu vatan bölünemez, asla bölünemez. En büyük Ankara.
Bay bay Kemal.
Bay bay Kemal. Ee, kazanacağız, kazandık da. Öyle bay bay Kemal gitti artık.
Teşekkür ediyoruz. Siz neler söylemek istersiniz?
Çocuklarımızın geleceğini düşündük. O yüzden doğru yolda ilerlemeye devam ediyoruz.
Evet.
Yeniden hayırlı uğurlu olsun vatana millete.
Evet. Merhaba hocam, tebrikler.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Neler Darısı söylemek istersiniz?
Vallahi ülkeme, vatanıma, milletime, Cumhuriyet'in yüz yılında hepimize bu mübarek gün mutlu ve kutlu olsun.
Teşekkürler. Evet, sen ne söylemek istersin?
Buradan bütün AK Parti'ye selamımı veriyorum. Herkes mutlu olsun.
Teşekkürler. Evet, ne söylemek istersin hocam?
Vallahi bu on beş Temmuz'dan daha bir kıymetli, Kurtuluş Savaşı'ndan daha da kıymetli ülkemiz kurtuldu. Ülkemiz
Siz de hayırlı. Sandık başındaydınız sanırım, müşahit yazıyor.
Evet, müşahittim.
Nasıl geçti sizin sandıkta?
Bizimki maalesef yerimiz belli. Birazcık azdı ama arttırdık.
Ana.
Şey değildi ya ama şey iyiydi yani, ortam iyiydi. Normal rahat biçimde bitirdik çok şükür. Türkiye'mize hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Evlatlarımıza hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Siz neler söylemek istersiniz?
Öncelikle Türkiye'miz için hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz. Ee, bunu seksen beş milyon kazandı ve doğru adamla doğru yola devam etmeyi düşünüyoruz. Hayırlı akşamlar.
Teşekkürler.
Tekrar kolay gelsin.
Evet, sen ne söylemek istersin?
Ee, çok güzeldi yani. Göremedik ama yine de eğlendik yani. Kardeşim, ben, yani tüm çocukların geleceği için sadece Tayyip Erdoğan kazanmadı, tüm ülke kazandı yani.
Tebrikler.
Bay bay.
Siz ne söylemek istersiniz?
Hayırlı olsun vatana, millete, devlete. Çok memnunuz, çok mutluyuz. Allah razı olsun oy verenlerden. O kadar.
Evet.
Hayırlı akşamlar.
Evet. Sen, gel. Sen ne söylemek istiyorsun?
Vatanımız, milletimizin en büyük hayırlı olsun. En büyük başkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkürler. Sen ne söylemek istersin?
Recep,
Çocuklara geçtik.
ee, Recep Tayyip Erdoğan'ı çok seviyorum.
Tebrik ederiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Çankırı Yapraklı Sazcağız Köyü muhtarı İbrahim Türkmen.
Hoş geldiniz. Ben de Çankırılıyım. Neler söylemek istersiniz?
otuz beş yıldır köy muhtarıyım. Vatana, millete hayırlı uğurlu olsun. Adam kazandı. Bu seçim Türkiye'nin seçimi değil, dünyanın seçimi. Bütün Müslüman ülkelerin seçimi. Hayırlı uğurlu olsun vatana, millete. Cenab-ı Allah utandırmasın. Tayyip Başkanımızın ömrünü uzun etsin.
Şu anda mı geldiniz Çankırı'dan?
Çankırı'dan bugün geldim.
Niçin? Bu zafer için mi?
Zafer kutlamaya geldik buraya. Bu kadar yolu deptik. Burada Cumhurbaşkanımızın bağrını kabartmak için geldik. Hayırlı olsun vatana, millete.
Tebrikler. Siz neler söylemek istersiniz?
Adam kazandı. Bay bay Kemal diyoruz. Başka bir şey söylemiyoruz.
Tebrikler. Merhaba hocam.
Selamünaleyküm. Öncelikle ilk defa oyumu verdim. Re, Cu- Sayın Cumhurbaşkanımız AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı tebrik ediyorum. Her ne kadar ekonomik olarak şu olarak bazı durumlarda muhalif olsam da söz konusu vatan olduğu için P K K, P Y D bunlara muhalefette durmak için oyumuz Cumhur İttifakı'na diyor, diyorum. Reis seni destekliyoruz. Elhamdülillah.
Z kuşağı vermez diyorlardı.
Z kuşağı ekonomik olarak evet vermez. Ben de birinci turda Zafer Partisi'ne vermiştim. Ama e, Sayın Adalet Partisi Genel Başkanı şu an onu bilmiyorum. Sinan Oğan Başkanımız e, R T'yi desteklediği için biz de milli e, görüşçü olduğumuz için Recep Tayyip Erdoğan'a verdik. Şu anda balkon konuşmasına gidiyoruz. Elhamdülillah.
Evet, siz neler söylemek istersiniz?
Vallahi çok şükür elhamdülillah diyorum. Allahu Ekber diyorum. Reisin zaten kazanacağı belliydi abi. Başka aday yok zaten. Reis zaten ceketini çıkarsın ona bile oy verir zaten. Başka bir şey yoktu zaten. Ömrü kadar reis.
Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Siz neler söylemek istersiniz?
Ben on yıl eşimle, eşimin başörtülü olduğu için on yıl beraber çarşıda gezemedim. Askeri personeldim. Başka bir şey söylememe gerek var mı? Son, başka bir şey söylememe gerek var mı?
Şimdi nasıl?
Sonuna kadar reis.
Eyvallah.
Ölene kadar.
Teşekkür ediyoruz. Evet, dönelim.
Yani benim için güzel bir gün oldu.
Ee, Recep Tayyip Erdoğan'a görecektim ama göremedim. Ee, ama güzel bir gün oldu benim için.
Belki şimdi görebilirsin. Birazdan çıkacak.
Ama şimdi gittiğimiz için görem göremeyeceğiz.
Evet. Selam söyle o zaman buradan.
Tamam.
Teşekkürler.
Vallahi çok mutluyuz. Ee, bu seksen beş milyonun bir kararıydı. Ee, Allah başımızdan eksik etmesin Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı, liderimizi. Çok mutluyuz. Diyecek bir şeyimiz yok. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Evet, siz neler söylemek istersiniz?
Evet, her şey çok güzeldi. İçerisi çok kalabalık ama e, bu kalabalık kesinlikle Recep içinde. Biz kesinlikle bunu bekliyorduk. Kazandık. Yine kazanacağız, gene kazanacağız. Her daim olduğu gibi.
Evet. Siz neler söylemek istersiniz?
Biz de aynı.
Evet hocam.
Her zaman Tayyip Erdoğan. Kazandığımız için çok mutluyuz. Recep Tayyip Erdoğan.
Evet. Merhaba. Neler söylemek istersiniz?
Çok mutluyum.
Kazandık çok şükür.
Evet hocam, ne söylemek istersiniz?
Söyleyecek bir şey yok. Sözün bittiği yer burası. Yani e, seksen beş milyon kazandı.
Ben Yozgat'tan geliyorum. Biz bu seçimle bütün Türk dünyasını, alem İslam'ı sevindirdik elhamdülillah. Yani sadece seksen beş milyon insan sevinmedi. Yani bugün Azerbaycan, Doğu Türkistan, ta yani bütün İslam alemi, ümmeti Muhammed sevindi elhamdülillah. Elhamdülillah ki o şer ordaklarına, marjinal grupları sevindirmedik. İnşallah bir daha da sevinmeyecekler. Böylece tarihin tozlu sayfalarına karışıp gidecekler inşallah.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Ben de söylemek istiyorum.
Merhaba. Neler söylemek istersiniz?
E, mutluyuz. Ee, başka?
Size soralım hocam.
Vallahi başka diyecek bir şey yok. Türkiye için hayırlı olsun.
Recep Tayyip Erdoğan bu seçimi kazandı.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Vatanımıza ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum.
Ülkücü gençlik yazıyor.
Aynen. Onu şans eseri aldım da. Ama vatanımıza milletimize hayırlı olsun. Recep Tayyip Erdoğan'ı tebrik ediyorum. Gençliğimiz için hayırlısı olmasını diliyorum.
Vallahi abi ben bir şey bilmeyeyim. Vallahi biz de kazandık. Yani yine bizim halkımıza teşekkür ediyorum. Size de hayırlı başarılar diliyorum abi.
Rizeli misiniz?
Trabzon Akçaabatlıyım.
Eyvallah.
Hayırlı yayınlar abi.
Şimdi reisi bekledik bekledik çıkmasını ama sabah altıda iş var. Evimize gitmemiz gerekiyor, artık uyumalıyız. Ondan sonra dedik artık zaten zafer bizim. Evimize gidiyoruz. İyi akşamlar.
Devam.
Ankara Gücü burada herhalde.
Ankara Gücü burada. Komple tribün burada. Komple hep birlikteyiz. iki bin elli hedefimiz. iki bin elli sakarla şöyle bastonla gelsem yine geleceğim. Hep buradayım. Her daim buradayım. Bu kalabalık ilk defa böyle. Her geldiğimizde bunun üstü olun inşallah.
Tayyip Erdoğan'ı çok seviyoruz. Gurur duyuyoruz. Bu kadar.
Eyvallah. Evet.
Sonuna kadar Erdoğan abi.
Eyvallah.
Nerede? Tabii canım. Merhaba hocam.
Merhabalar efendim.
Ne söylemek istersiniz?
Vallahi bay bay Kemal. Ya diyecek bir şey yok. Elektriği almış mı bir sormak lazım. Yapacak bir şey yok. Kaderde varsa zevk almaya bakacak. Allah'a emanet.
Eyvallah. Sen neler söylemek istersin?
Vallahi kazandık, mutluyuz. Çok şükür yani reisimiz de sağ olsun. İleride artık yüzüncü yılımıza bakacağız. <laughs> Aynen öyle.
Eyvallah, teşekkür ederim.
İncinmişsin dedi diyor. Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olun. Evet, ne söylemek istiyorsun?
Ee, öncelikle buradaki seçimlerden dolayı çok mutluyum. Kazandık çünkü. Ee, neşeli bir kutlamamız da var. Çok e, kalabalık olduğundan dolayı biz çıktık, bizim uykumuz geldi. Öyle. Yani çok güzel geçiyor gün.
Tebrikler. Evet, siz neler söylemek istersiniz? Kazandınız.
Kazandık, çok gururluyuz, çok mutluyuz. Bütün Türkiye'ye teşekkür ediyoruz. İyi ki var Tayyip Erdoğan.
Evet, teşekkürler. Sen ne söylemek istiyorsun?
Ben çok güzeldi. Kazandığım için çok memnunum. Ama arada çok sıkıştım, nefes alamadım. Polis olsa açardı böyle. Ama en azından çok güzel oldu.
Tebrik ediyoruz. Evet, siz neler söylemek istersiniz? Sana soralım.
Çok mutluyum yani bu seçimi kazandık. Biz ailecek olarak çok gururlandık.
Tebrikler. Size soralım. Siz ne
Biz de çok gururlandık, çok sevindik, çok dua ettik. Allah dualarımızı kabul etti. Çok mutluyuz. Ülkemiz adına, milletimiz adına çok mutluyuz. İnşallah daha güzel sonuçlar alırız, daha iyi yerlere geliriz.
Tebrik ediyoruz.
Biz de sağ olun.
Kolay gelsin abi.
Evet, ne söylemek istersin?
Mutluyuz. Evet, o kadar. Sadece sağ olun, teşekkürler.
Eyvallah. Evet.
Türkiye kazandı. Türkiye kazandı.
Türkiye tarih yazdı, tarih.
Aynen, aynen.
Bay bay Kemal.
Yıkamadı.
Elhamdülillah. Çok sevinçliyiz, çok gururluyuz. Allah'ımla şükürler ediyoruz bize bu sevinci yaşattığı için. Gidip şimdi şükür namazı kılacağız inşallah. Ülkemiz için hayırlı uğurlu olsun. İnşallah durmayacağız, durmadan ileri gideceğiz.
Allah kabul etsin.
Amin.
Sabaha kurban adadık. Vallahi kesiyoruz. Kocaman bir...
Nerede kesiyoruz?
Akdere Dere boyunda. Buyurun gelin inşallah. Vallahi. Hep beraber topladık dedik inşallah olduğu zaman sabaha.
Mahalleli olarak mı adamıştınız?
Evet. Hep beraber yani tanıdıklarımızla inşallah sabaha kesiyoruz. Alındı yani vallahi tosun kurbandan önce inşallah. Allah herkese hayırlı uğurlu etsin. Vallahi çok seviniyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Allah kabul etsin.
Amin. Teşekkür ediyoruz.
Bayramımız.
Ne söylemek istersiniz?
Vatan millet kazandı, ne diyelim. Hayırlı uğurlu olsun.
Türkiye'miz kazandı. Hayırlı akşamlar.
Cumhur İttifakı kazandı. Hepimiz çok mutluyuz. Allah reisimizin yolunu bahtını açık etsin. Allah razı olsun.
Merhaba hocam. Neler söylemek istersiniz?
Türkiye kazandı, dünya kazandı. Çok şükür. Yani Orta Asya, Kafkasya, Arabistan Yarımadası, Afrika dua ediyor. Bizim daha fazla dua etmemiz lazım. İnşallah. İnşallah.
Teşekkür.
Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun. Kolay gelsin.
Farklı düşünülemezdi yani. Farklı düşünülemezdi. Farklı liderin kazanılması düşünülemezdi yani. Bizim için en hayırlısı oldu, en güzeli oldu. Rabbim başımızdan eksik etmesin inşallah.
Evet, siz neler söylemek istersiniz?
Çok mutluyum. En doğru adam geldi. En doğrusu buydu işte.
Onun kazanması demek bizim kazanmamız demek. Onun kazanması demek İslamiyet'in kazanması demek. İyi günler.
Kaç yaşındasın?
on dört.
Evet. Oy kullanacaksın ileride.
Kullanacağım tabii ki. Tercihimiz belli zaten.
Ee, bence Türkiye'ye en yakışanı, en doğrusu ve en iyi aday oldu abi. Hep böyle gidelim, hep de böyle olsun abi.
Reisimiz kazandı abim. beş aylık bir oğlum var. Onun geleceği için, amin abi. Onun geleceği için verdim zaten bu zaten. Ben bir koyu M H P'li M H P'liyim ama reisimiz kazandı. Reisimiz, babamız kazandı, babamız.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Abi görüşürüz.
Evet, ne söylemek istersin?
Ne söylemek istiyorum? Kemal gelinliğini giy, damat geliyor, damat.
Erdoğan'ın kazanması çok iyi oldu. Yani İslamiyet kazanacak bu ülkede.
Evet, siz neler söylemek istersiniz? İslamiyet kazanacak dedi.
Oğlum öyle gördü bizden. Müslüman bir Kürt olarak Müslümanlık kazandı diye biliyoruz. Reisle ölümüne kadar, sonuna kadar devam.
Evet, teşekkür ederim. Evet, ne söylemek istersiniz?
Ee, Kemal abimize buradan yolu açık olsun. Güle güle görüşmemek üzere.
Eyvallah.
İyi günler.
Merhaba hocam. Ne söylemek istersiniz?
Vallahi hayırlısı oldu abi. Güzel oldu. Sevindik. Vatana millet hayırlı olsun inşallah.
Evet, tebrikler. Neler söylemek istersiniz?
Çok mutluyuz.
Reisimiz kazandı, reisimiz.
Kazandı, çok mutluyuz.
Adalet yerini buldu. Adalet yerini buldu. Kazanması gereken kişi kazandı. Davamız patates soğan davası değil, memleket davası. Bu kadar.